Herkese yeniden merhaba, ben İlkdoğu, kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Karışık alışveriş videosu ile karşınızdayım. İçerisinde kozmetik var, bakım var, kıyafet var. Kısaca aslında içerisinde bir sürü şey var. Ve aslında birazcık yüzde doksan beşte üniversiteye hazırlık alışverişi gibi bir şey de aslında düşünebilirsiniz. Ancak videoma geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, İlkdoğu Korkmaz ailesine katılmak istiyorsanız, istiyorsanız eğer abone ol butonuna basıp yanındaki bildirim zili tuşuna basın ki ben video attığımda anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca video hakkındaki yorum ve düşüncelerinizi de bekliyorum değerli dostlarım. <clears throat> O zaman videomuza geçelim. Karışık bir şekilde ilerleyeceğim. Elime ilk gelen ürüne başlıyorum. Bana çok dediniz İlkdoğu minik sünger kullan, o büyük süngerle böyle göz altına girilmez diye. Ben de sizi dinledim değerli dostlarım. Zaten bir, bir süredir aslında aklımdaydı. Kısmet bugüneymiş. Şöyle Trendyol'dan altılı, gayet de aslında bir sünger fiyatına altı tane sünger almış gibi bir şey oldum aslında. kırk altıya mı ne aldım ama şöyle bir şey var. Zam geldikçe geliyor yani, bulduğunuz yerde kaçırmayın bence. Şöyle çok tatlışına bakar mısınız? Gerçekten inanılmaz tatlış. Sen büyüyeceksin de sünger mi olacaksın diyesi geliyor insanın. O kadar şeker bir şey. Şöyle pıt pıt pıt. Bunu da yine şarkıyla makyaj serisinde zaten göreceksiniz. Bence güzel olduğunu düşünüyorum. <clears throat> Bu zamana kadar aldım. Uygun fiyatlı süngerde bir sorun karşısında karşılaşmadım. Bir diğer ürünümüze devam edelim. Üçlü dikdörtgen saklama kabı seti. Şimdi yurt içerisindeyken bir ürün yedim, bir şey yedim, bir ürün yedim, bir yemek yedim veya meyve yedim veya çerez yedim. Bunları saklamak için bir kaba ihtiyacım oluyor. Ben de o yüzden A yüz birden şöyle bir kap aldım. Zaten bunu her yerde, sadece A yüz birde. Şok olur, BİM olur. Kısacası aslında aktüelleri takip edin, büyük marketleri takip edin, bir milyon tarzı yerlere de bakabilirsiniz. Bu tarzda saklama kapları size inanılmaz hayatınızı kolaylaştıracak. İster yurtta kalın, ister normal bir evde kalın. Hani eve çıkan dostlarımız da var aranızda. Mesela o tarz durumlarda şöyle saklama kapları işinizi görecektir. Ben küçük olanı tercih ettim. Çerez diyebilirim. Daha sonrasında kurumaması için içine koyabilirim. Ufak bir meyve yerim yine koyup mesela dolabın içine koyabilirim, ortak kullanım alanına. O şekilde yer kaplamayacak şekilde böyle aldım. Bir diğer ihtiyacım olan ürün şöyle Signal'in ikili setini bulmuştum bir markette. Ben de hemen almak istedim. Zaten e, hani elimden geldiğince dişi, diş bakımıma özen göstermeye çalışıyorum. Aslında bunun bir tanesi, yani iki tanesi bile fazla. Ben bunun bir tanesini alabilirim ama bu tarz ikili setler daha aslında uygun fiyata geliyor. Aklınızda bulunsun. Siz de marketler böyle ikili set görürseniz işte şampuan, saç bakım kremi, işte şampuan yanında başka bir şey tarzında ikili setler aslında daha uygun fiyata geldiği için tercih edebilirsiniz. Yani tercihleriniz arasında olsun. Ben böyle diş macunu almam ama dediğim gibi mesela makyaj temizleme suyunun yanında işte başka bir şey olur. İşte maskaranın yanında bir göz kalemi seti olur. Bu tarz setler bence özellikle üniversite hazırlıkta daha çok içinizi pratikleştiriyor diyebilirim. Signal demişken yine Signal'in de şöyle küçük bir setini buldum. Mesela bir tane bundan koyacağım. Bir tane bundan koyacağım. Bunu bir süredir kullanıyorum ve aslında dişlerimin beyazladığını fark ettim. Gerçekten zaten beyazlatıcı sistem diyor.
Bu zamana kadar birçok farklı diş macunu kullandım. En çok verim aldım mesela Migros'un o beyazlatıcı etkisini çok seviyordum. Bu ara onu bıraktım. Ee, bir ara şey Parodontax'a döndüm diş doktorumun önerisiyle. Etkisi var mı yok mu tartışılır, herhalde dişlerimi güçlendirmiştir inşallah. Çünkü fiyatı oldukça yüksekti. Uygun fiyata Signal bulmuşken ve beyazlatıcı etkisi olmuşken gerçekten çok beğendim. Bundan bir tane çantama mutlaka atacağım. Bu büyüğe belki gerek yok ya. Yine de uygun fiyatlı olsun diye aldım. Bir tanesini eve koyarım. Bir tanesini de yanıma yurda götürürüm diye düşünüyorum. Şimdi bir iki tane kıyafet aldım. Size onlardan bahsetmek istiyorum. Trendyol'da özellikle e, takip ettiğim zamanlarda mesela bu çok yorum almış şeylere dikkat etmeye çalışıyorum. Mesela şöyle bir üst aldım. Aslında şöyle çok iç göstermiyor. Çok hafif diyebiliriz. İnce yapılı şöyle bir siyah üste ihtiyacım vardı. Bunu hem pantolonların üzerinde hem de birazdan gördüğünüz eteğin üzerine deneyeceğim. Bir tane etek aldım. Böyle içimden geldi. Yani daha önce böyle bir etek tarzı kombin hiç yapmamıştım. Dedim ki bu sene de bir etek alayım. Mesela kışlık eteği için göstereceğim. Bunu onun üstü, üstü için aldım. Pantolonu için aldım. Tek sorun şimdi e, nasıl diyeyim? Ben kırk iki beden giyiyorum ve bu aldığım X large. Zaten bunun da büyüğü yoktu. Bu bana biraz crop tarzı oluyor ama e, içerisinde siyah bir atletle bence hani daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Şöyle crop tarzı oluyor biraz, hani geçen sene ben sunumdayken giymiştim ya, o da böyle crop'tu, kırmızı crop tarzındaydı. Olsun, uzun pantolonlarla bence gayet şık olabilir diye düşünüyorum. Aynı şekilde siyah üstleri takılarla kombinlemek de bence çok şık oluyor. Aklınızda bulunsun, ihtiyacınız varsa siz de bakabilirsiniz. Eğer ürünü merak ederseniz linkleyebilirim. Yorumlarda bana belirtin. Oradan size linkleyebilirim. Şöyle bir üst. Uygun fiyatlı, yaklaşık yüz yirmiye falan aldım galiba ve bayağı da güzel, beğendim. Tam cuk oturdu. Crop tarzında olsa sadece ben birazcık daha uzun olsun istiyordum. Şimdi etek demişken şöyle bir etek göstereceğim size. Ben bunu geçen gün e, tesadüf eseri BİM'de buldum. Şöyle uzun bir etek. Kış aylarında, yani bilmiyorum, içimden geldi. Şöyle bir tane etekli kombin yapmak istiyorum. Şöyle bir asimetrik kesim. Şöyle görebiliyor musunuz? Asimetrik kesim bir etek. Bunu bu siyah üstle kombinleyeceğim. Belki üzerine bir kazak tarzı bir şey de olabilir. Yarım yelek tarzında bir şey de olabilir. Yani öyle bir şöyle içimden geldi. Şöyle bir etek aldım. Bunu da sanırım yüz elliye falan aldım galiba. Tek sorun bu medium beden ama bana oluyor yani. Bir sıkıntı yaşamıyorum o konuda. Önemli olan zaten şöyle söyleyeyim. Büyük beden e, giyiyorsanız eğer önemli olan sizin içerisinde kendinizi rahat etmeniz. Zaten rahat hissetmesem bavuluma koymazdım. Medium beden olduğuna bakmayın, oldukça rahat ve gayet de şık durduğunu düşünüyorum. Altına bir güzel çorap lazım yalnız. Kışlık bir çorap lazım. Şimdi e, çok Nasıl diyeyim? Bunu çok hevesle aldım, yalan yok. Hatta bir önceki Şarkı Makyaj serisinde de ben bunu giymiştim. Şöyle bir ceket aldım, ince bir ceket. Ama o kadar tatlı bir ceket ki size anlatamam. Gerçekten çok tatlı ve çok cool bir ceket. Şuna bakar mısınız? Yanlış hatırlamıyorsam yüz elliye aldım indirimde. Şu anda iki yüze çıkmış fiyatı. Gerçekten bir hafta içerisinde iki yüze çıkması ben şok. Hatta bir diğer rengini alacaktım. Bo-, e, bordoyu alacaktım. Onu alamadım mesela. Bunu yorumlara bakarak almıştım ve herkes çok iyi olduğunu söyledi. Gerçekten o kadar güzel duruyor ki. Yani size şöyle söyleyeyim. Böyle tam bir öğretmen ceketi ya. O kadar tatlı, o kadar şık ve kibar. Yani aslında öğretmenliğe hazırlık ceketi tarzında bir şeydi diyebiliriz. Yine bunu da böyle bir kombinlemek için aldım. İçerisine böyle bir atlet tarzı bir şey olabilir. Ya da bir body olabilir. Toz var bu odada ya, hapşırıyorum sürekli. İhtiyacınız varsa kesinlikle bakabilirsiniz. Oldukça şık, çok daha tatlı bir ceket. Kesinlikle öneriyorum. Ben çok beğendim. Hatta birazcık indirime girerse o bordoyu kesin alacağım. Trendyol'dan aldığım bir diğer ürünüm ise bu tayt görünümlü pantolon. Bu bacak kısmından birazcık açılıyor şöyle. Tam böyle daptar durmuyor. Hani İspanyol paça pantolon gibi düşün ama bunun tayt versiyonu. Özellikle kazaklarla, uzun üstlerle çok çok güzel olur. Normal üstte de giyebilirsiniz. Bu sizin tercihinize bağlı ama ben kazaklarla kombinlemek için açıkçası aldım. Böyle hem çorap gibi hem pantolon gibi tayt pantolon. Gerçekten oldukça şık. Biraz kumaşı yakabilir ama soğuk bir iklimde okuyorsanız bence çok da sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Ben böyle kazakların altına, işte uzun üstlerin altına mesela giymek için aldım. Çok beğendim. Gerçekten cuk diye oturdu ve toparlayıcı özelliği de var. Kızlar bence buna kesinlikle bir bakın derim. Şimdi gelelim artık ufak bir gratis alışverişime. Şöyle size de göstereyim. Bir tane şöyle Eclipse'in takı organizerini aldım. Şimdi kalitesi tartışılır. Şöyle bir baktım da şöyle size de göstermek istiyorum. dört bölmeli Eclipse'in takı organizeri. Aranızda bunu kullananlar var mı? Bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Dayanıklılık konusunda bir fikrim yok. Biraz dandik gibi geldi açıkçası fiyatına göre. Oldukça yüksek fiyatlı çünkü. altmış dört mü altmış beş mi ne? Yine ben biraz indirimde aldım ama normal fiyatı bayağı yüksek. Bunu şu yüzden aldım. Geçen sene aldığım böyle takı e, kutusu gerçekten yurt dolabın içinde çok fazla yer kaplıyordu. Yani üç parça takım var. Şöyle bir alanı alıyor ve o alan benim için gerçekten çok değerli. Ben de o yüzden bu sene yanıma bu silindiri alacağım. Şöyle bence alandan da mesela şuraya kolyemi koyayım. Zaten çok fazla takım yok. Hani birkaç tane kolye, birkaç bilezik, işte birkaç tane de yüzük. Böyle başka zaten bir takı takmıyorum. Şuraya kolyemi koyarım, işte buraya yüzüğümü koyarım, şöyle bilekliğimi koyarım falan diye düşündüm. Bakalım yani bunu kullandıkça zaten vlogların içinde göreceksiniz ama şimdilik ilk izlenim olarak güzel. Sadece az dandik gibi duruyor. Umarım gidene kadar kırılmaz. Bakacağız.
Şöyle iki tane çok tatlı bir kolye aldım. Gerçekten şunun güzelliğine bakar mısınız? Yalan yok, sırf bu kolyeleri size denemek için siyah giydim. Size de göstermek istiyorum. E, takı almak istiyorsanız, birazcık da uygun fiyatlı olsun diyorsanız Gratis'in Eclipse'in e, markasına bakabilirsiniz. Ben böyle daha kibar, zarif ve ışıltılı şeyleri çok seviyorum. O yüzden tercihim şöyle, size de göstereyim. Şu tarz mı oluyor? Evet. Ucu hafif böyle kalpli. Şöyle öbür türlü göstereyim. Gösteremedim. Evet, bakın şöyle ucuna kalp deseni olan, hatta şöyle takalım. Bakar mısınız? Oldukça şık duruyor. Tişörtlerde, normal giydiğinizde gerçekten çok beğendim. Tam benim istediğim işte zariflik budur. Böyle hafif, parlasın ama çok kaba da durmasın. Böyle ince ama zarif olsun. Bir tane bunun altın renkli olanını aldım. Bu çiçekli. Bu da gerçekten çok güzel. Bunu da çok beğendim. Şöyle size de göstereyim. Fiyatı kırk T L bu arada, size de söyleyeyim. Yine indirimde yakalarsanız bir bakabilirsiniz. Hemen şunu da üzerine takalım. Bakın hatta şöyle gösterebilirim. Aynen bunu direkt üstüne takalım. Aslında bu ikisi de böyle oldu. Ama tabii altın gümüş uymadı. Mesela altın altın olsa daha iyi olurdu. Ama bu da bir tercih tabii. İkisi de gerçekten çok şık ve çok güzel duruyorlar. Şimdi dedim ya sen daha minimalist olacağım, yanıma öyle aman aman eşya alacağım. Yine kesin az ben alacak gibi duruyorum ama ne geldi far paletine. Günlük kullanıma uygun ve pigmentasyonu yüksek bir far paleti arıyordum. Hangi markayı alsam diye düşünürken aslında araştırmalarım sonucu Lact'ın far paletinin pigmentasyonu yüksek olduğunu duydum, izledim, gördüm. Ve ben de daha sonrasında bu hangisiymiş benim aldığım üç yüz Peachy Vibes far paletini satın aldım. Şunun güzel renklerine bakar mısınız? Tamamıyla aslında günlük kullanımda kullandığım makyaj e, renklerini aldım diyebilirim. Gördüğünüz gibi şurada kahveler var. İşte ışıltılı hafif bir altın rengi tarzında bir renk var. Turuncu renk var. Kırmızı var. Bir değişik olabilir. Yani bu renk biraz alakasız geldi ama şurada pudralamak için bir e, ürünümüz var. Şuradaki renkler de gerçekten çok güzel. Açık tonlar. Şu ışıltılı tonları zaten çok seviyorum. Pembe tonu yine makyajda çok kullanıyorum. Tamamıyla tam benim e, tarzıma uygun renkler. Şöyle size göstereyim. Çok fazla şu anda ellemeyeceğim çünkü bununla ilgili bir sonraki videoda ürün inceleme videosu gelecek. Sizlerle beraber bu paletle bir makyaj yapacağız. Gerçekten bence güzel bir palet. Bunun farklı çeşitleri de vardı. İçerisinde yeşil falan olan ama ben yeşilden ziyade kahve, ışıltılı, hafif de renkli ürünleri daha çok seviyorum. Ama pigmentasyonu oldukça yüksek. Size bunu kesinlikle söyleyebilirim. Bir diğer aldığım ürün, bu koleksiyon ürünü bildiğiniz gibi bu Billüs'ün Festival falan. Ee, buradaki Gratis'te maalesef hani normal mağazaya gittiğimde bulamamıştım ancak koleksiyonda olmasını istediğim için ve belki videolarımda kullanırım diye şöyle kırmızı eyeliner'dan satın aldım. Ancak bu ürünle ilgili şöyle bir sorun yaşadım.
Kalpli baskı tarafı çalışmıyor. Komple kuru. Bakar mısınız? Dünden beri basıyorum basıyorum yok. Yani şansıma kuru geldi. Bilmiyorum iade olur mu? Ya da iadeyle uğraşır mıyım? Onu bilmiyorum yani üstüne bir eyeliner çekip yine yaparım ama uğraştırır bayağı ama video çekimleri için zaten almıştım. Bayağı güzel. Şöyle kırmızı. Bunda da yine değişik makyaj videolarında falan kullanabilir. Da Şakirhan makyaj serisinde. Yine Beaulis'in e, festival koleksiyonundan bu sefer pembe eyeliner. Ben mavisinden çok memnun kalmıştım. Sürümü o kadar güzel ki şöyle fırçası incecik. İsterseniz kalın, isterseniz de ince eyeliner yapabilirsiniz. Aslında daha çok ilkbahar ve yaz aylarına uygun. Hani kıştan ziyade kışın böyle pembe eyeliner, mavi eyeliner yerine mesela tamamıyla yaz ve ilkbahar aylarına aslında uygun. Yine koleksiyonumda olmasını istediğim için bunu da satın aldım. Ancak diğer ürünü okula götürmek için aldım aslında. Bir tanesi Lark'ın şöyle bir dudak kalemi, hemen size söylüyorum. Üzerinde numarası yazmıyor ama size numarasını bulabilirsem yazacağım. Şöyle çok güzel bir aslında kahverengi bir dudak kalemi diyebiliriz. Şöyle gösterebilirim. Gerçekten rengi çok güzel. Şöyle hatta pembenin çerçe-, pembenin içinden çerçevelemek için de bence kullanılabilir. Bakalım. Kabaca sürdüm ama evet, bence kahve pembe uyumu kesinlikle çok güzel. Bu da gerçekten güzel renklerden bir tanesi. Bir tane de bu Flormar'ın Silk Matte serisinden hangisi bu? Terrakota'yı aldım galiba. sıfır on iki Terrakota isimli bu likit mat rujunu satın aldım. Daha öncesinde bizde Flormar'ın bir rengi vardı. Aslında o annemin rujuydu ama annem onu sevmemişti. Ben de üniversitedeyken çok fazla aslında likit mat ruj kullandım. Hani normal rujdan ziyade. Akşam öğretmeniyim, akşam çıkıyorum. Mesela ders arasında bir çay içiyoruz arkadaşlarımla beraber. Ve o anlarda ruj direkt zaten bardağa geçiyor ve hiç hoş bir görüntü olmuyor. Ben de o yüzden aslında likit mat rujları daha çok seviyorum. Ama bu likit mat rujuna dudağımı çok fazla kurutmaması lazım. Ben bu seriden çok memnun kalmıştım. O yüzden bir tane terakota rengini aldım. Elimde de zaten bir tane soğuk pembe tonu vardı o annemin ruju olan. Şöyle bir rengi var. Gerçekten bu da çok güzel. Bunları da yine zaten videolar içerisinde deniyor olacağız sizlerle beraber. Ve videom benim bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Video hakkındaki yorum ve düşüncelerinizi de bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.